Biz Üsküp'teyiz. We zijn in Skopje. Selam arkadaşlar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Günaydın. Saat üçe geliyor. Değil mi?
Evet.
Ve bizim yolculuğumuz başlıyor. Nereye götüreceğiz sizi?
Makedonya'ya.
Nereye ama neresine?
Üsküp.
Üsküp'e gideceğiz hep beraber. Sonra e, Dortmund'dan uçup e, iki buçuk saatlik bir uçuşumuz olacak. Oradan direkt Üsküp'e uçuyoruz. E, oradan taksi alıp otelimize gideceğiz. Size daha sonra e, tabii ki oteli ve Üsküp'ü göstereceğiz. Değil mi?
Evet.
İnşallah. Hadi hazırlanalım. Ondan sonra uçağımıza, e, havaalanına doğru
Çıkalım.
çıkalım. Welkom lieve kijkers bij een nieuwe vlog van Familie Kaya. Het is uh, 's nachts, iets voor drie. We vertrekken zo. Uh, waar gaan we naartoe? We gaan naar?
Noord-Macedonië.
Naar?
Naar Skopje.
Naar Skopje. We vliegen vanuit uh, Dortmund. Uh, dus wij nemen jullie graag mee naar uh, ons Noord-Macedonië avontuur. Tot straks in de vluchthaven. We zijn bij de vliegveld. Het is oud hè hier?
Het zit mijn haar raar. Mijn scheiding is helemaal
El, heb je er zin in?
Nou, weet je, ik zou even wat vertellen.
Nou.
Eigenlijk helemaal niet.
Oh.
Grapje.
Nou, blijf jij dan maar thuis.
Doei. Hé, daar komt papa.
Hey, Kemal. Hey, was je ook mee, jongen? We gaan zo vliegen.
Groot, hè? Ja, groot.
Jongens, hebben jullie er zin in? <laughs> Kemal, heb je er zin in? We zitten erin.
Niet verder filmen?
Nee hoor. Vind je het spannend?
Ja.
Ela'ya heyecan bastı. We gaan zo vliegen.
Geldik evimize. Üsküp'e geldik. Bakalım bir.
Dit is ons nummer.
yüz elli beş numara.
Deze deur is ook zo mooi. <clears throat> En dan zie je meteen een spiegel.
We zijn in ons huisje. Hallo.
Dan heb je hier zo een uh, kast.
Hadi gezdir bakalım. Kast. Dolabımız var burada.
Kijk hier.
Normal apartman işte arkadaşlar.
Ja, dit.
Wi-Fi'miz var.
Ja.
Wi-Fi'miz.
En hier zo heb je nog zo'n leuk bankje. En dan kan je je schoenen in doen.
Aynen.
En dan kom je mee naar de kamers.
Aa, ben banyoyu göstereceğim zannettim.
Oh, oh, wacht. Wat willen jullie eerst zien?
Hadi.
Wat willen jullie eerst zien?
Banyoyu banyoyu göster hadi.
Oké, nou, hier zo is de licht. En oh my god. Wasmachine, dit wasrek, deze wc, wasbak.
Makinemiz var. Duş kabinimiz var. Tuvalet işte her şeyimiz var.
Oké, okay, wat willen jullie nu zien?
Odaya gidelim. Sizin odaya gidelim.
Affedersin bir dakika.
Hı.
Şimdi var.
Oké, eventjes storing, maar um, kom maar mee naar onze kamer.
Evet, devam. <laughs> A- amca amca. Hı hı. Hadi odanızı gösterin.
Dit is onze kamer. Nou, daar heb je bureau, kast, een hele grote kledingkast hier.
Süper bir oda. Gayet büyük dolabı var.
Hier ook.
Evet, gösterdim.
Ah.
Yatağınızı gösterin.
En dit is ons bed.
Yatağını göster. Yatağını göster oradan ablam.
En
<coughs> Ay! Tamam, yeter, yeter, yeter.
ta ta da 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 da.
Egemen'le Ela burada uyuyacaklar.
Oh, dit is echt zo'n mooi bed. Ik ga hierop, baby.
Havlularımız da var.
Ik, dit is mijn bed. Ik heb hem al geclaimd.
Şuradan da çok
Nee, ik heb hem al gekeken.
Nee, ik heb hem geclaimd.
yüksekteyiz ya.
Donder.
Mama, ik heb hem geclaimd. Ik, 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 ik kan er niet tegen dat ik hem heb
Ay, açılmıyor, dur. Göremedim.
Hebben jullie de sleutel gepakt?
niet.
Ya cebimde. Ay, camlar da kirliymiş.
Oh, zo lekker warm.
Üsküp'ü. Hava da mis gibi arkadaşlar. Size Üsküp'ü göstereyim. Açılmıyor herhalde onlar. Açılmıyor. Ah, açılıyormuş şuradan. Küçük bir...
Wacht, kijk. En dan kan je ook nog... Volgens mij...
Tamam, kapat. Hadi devam edelim turumuza. A- amca bekliyor bizi.
Oké, dan gaan we verder naar... Oké, papa, jij kan dit wel. Dan gaan we <laughs> verder naar jullie kamer.
No.
Even koffer in de weg, maar goed, maakt niet uit.
Even koffer in de weg.
Dit is die van mijn uh, ouders, ja.
Odalar da büyük büyük.
En hier is ook weer een mega...
Evet. Bu da bizim odamız.
Oh.
Havlularına, şeylerine.
Dikke skip. Dit is ook weer een mega kast.
Ya.
Oké, nu gaan we naar... Lichtknop.
Oturma, oturma odasına gidelim.
Nu gaan we naar de...
Woonkamer.
Slash keuken. Oké, okay, de keuken mogen jullie nog niet zien.
Slash keuken. Oh, mogen we nog niet zien.
Kom maar, kom maar, kom maar.
Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar.
Kijk.
Oké.
Ja.
Nee, nee, nee. Eerst de woonkamer.
Oh, de woonkamer, oké.
drie, twee, één.
Tatarata.
Hé, dat had ik nog niet eens gezien.
Çok tertemiz, yani mükemmel. Televizyonumuz var burada. Yani Müge Anlı'yı kaçırmayacağız. Bize de küçük bir tane gül bırakmışlar burada. Tabii ki onu götürmeyeceğiz. Güzel yani, tertemiz. Bir de bunu akşam görelim Ela.
En nu...
Akşam şurada ışıklar şıkır şıkır olur.
Ja, is goed. Um, nu naar de keuken.
Bakalım. Hı. Hadi bakalım.
De keuken is echt mega, mega.
Abo, acayip güzel.
Kijk deze koelkast.
Echt heel mooi. Dolaba bakın. Abo.
Hé. Hey.
Ayran.
Ana, ayran burada.
Ayran.
Ayran.
<laughs>
Die is waarschijnlijk van een twee jaar oud.
Fırını şeyini var. Her şey var yani.
Ik wil ook dit. Hoe, hoe
Çok güzel.
Doe eens.
werkt dat?
Çok güzel her şey tertemiz.
Nee, niet doen. Nee, niet doen. Niet doen.
Her şeyimiz var dolaplarda.
Mama, we willen even dit ijsblokjes ding testen.
Dat is water, jongen.
Tencereleri, şeyleri. Gerçi yemek yapmayız da. <coughs>
We gaan even, we gaan even wat uittesten.
Bardaklar.
Ik kom.
O, o çalışmaz herhalde Ela. Çalışmaz. Moet je indrukken. Knopje indrukken.
Die man die wacht, hè?
Ja.
Ik heb het
Neyse, onu sonra eve geldiğimizde yaparız. Daha bitmedi turumuz aslında. Havuzumuz var. Havuza da e, çarşıyı gezdikten sonra göstereceğiz değil mi Ela?
Ja.
Bedankt voor je huistour.
Nee, geen dank, geen dank.
A- aşağı inelim.
Geen handtekeningen.
Wacht, er ligt nog geld.
Aşağı inelim. Amca bekliyor.
Geld?
Hadi lan. Echt niet.
Echt niet. Oh my god.
Ja, een cent. Kemal, hoe vind je het?
Mooi.
De tien cent.
Mooi hè? Hadi aşağı inelim. Adam bekliyor.
Ik heb
Ay! Kijk, kijk. Kijk.
Nga Kosova e u flaka e liris, Thehet nga Kosharja e u lulja e trimnis, lulja e trimnis.
Ayağımızın tozuyla apartmanı gezdirdik. E, ayağımız tozuyla Türk çarşısına indik. Sağ olsun e, otel sahiplerinin yani e, apartman sahipleri e, getirdi, çarşıya bıraktı bizi. Ve tabii ki acıktık. E, dedik hemen e, yemeğimizi yiyelim. Şöyle fiyatları göstereyim ben size.
Salata istiyor musun?
Salata iki ayran kalmış.
İki ayran yalnız kalmış.
Tamam, önemli değil. Başka ne var?
Bana kola olsun.
Kola.
Ben de Fanta alayım.
Bir kola bir fanta.
Aha. Salata olarak ne var? Ne var ablacığım salata olarak?
Salatalar ne istiyorsanız var anlatıyor burada.
Bak iyi.
Bu bu.
Bakalım mı?
Bak.
Alalım mı? Şöyle Greek salat alalım mı bir tane?
Biz e, nasıl diyor onunla biraz e, salata koyuyoruz.
Öyle mi? Tamam, sen ne yakışıyorsa onu
Evet, azıcık salata.
O zaman olmasın.
getir. Bir, bir tane.
Bir salat.
Salata istemez.
Şu, bu en e, satılan. En güzeli bu.
En güzel o.
Şu, şop salatası.
Tamam.
Küçük olsun.
Küçük
Küçük mü büyük mü?
Küçük olsun.
olsun, küçük olsun.
Tamam.
Tamam. Teşekkürler.
Mmm. Lekkere ayran.
Ik voel me helemaal thuis. Ik voel me helemaal thuis hier. We hebben appartementtour gedaan. En uh, de eigenaar, de verhuurders van appartementen hebben ons gelijk naar het Turkse gedeelte van de stad gebracht. Ik zal jullie straks laten zien uh, als we daar langskomen. Dus zullen we vast wel langskomen, denk ik. Het Macedonische gedeelte, dus de christelijke gedeelte en de uh, moslimgedeelte.
Tuurlijk.
Hier is het Turkse gedeelte waar we nu zitten.
Dit is de moslim.
Uh, we gaan straks een kleine tour maken en uh, ik zal jullie even de prijzen laten zien van het eten. Bakın, fiyatları söyleyeyim. Ee, burada tabii ki Makedon dinarları yazıyor. Ortalama ne kadar oluyor bir porsiyon?
Hı?
Ne kadar oluyor bir porsiyon?
Ne kadar oluyor?
Mesela iki yüz yirmi.
dört euro yapıyor.
dört euro yedili porsiyon.
İki buçuk. iki yüz kırk dört yapıyor. Anladın mı?
Anlamadım.
iki yüz kırk denar dört euro.
iki yüz kırk denar dört euro yapıyor. Yani dört,
Bazıları iki, iki, seninki ne kadardı mesela?
benimki iki yirmi.
Ya dört euro yok işte.
Nou, zoals dit is uh, niet eens vier
Hoe schrijf je moslim op?
üç euro zeventig.
euro zo'n portie. drie vijfenzeventig of zo is dit ongeveer. Uh, en dit is dan vier euro vijftig Toch? Zoiets? Bijvoorbeeld.
vier euro twintig.
Maar zoals jullie zien zijn de prijzen niet zo heel duur waar wij zitten.
Het is overal maar hier in
Is overal
Hoe schrijf je
allemaal hetzelfde.
wel gemiddeld.
Macedonië?
Alleen deze is wat duurder natuurlijk. Dat is een tientje. Teşekkürler.
Hoe schrijf je Macedonië?
En we zitten nu in het Turkse gedeelte. Eh, en ik laat jullie straks zien uh, waarom dat zo is. Um, dus ja, wij laten nu eerst het oude uh, Ottomaanse gedeelte zien. Geçelim tatlılara, işte e, e, şey e, patateslere, a, ayvara,
Oh, wat is dit?
kaymak işte e, yanında meze ne istersen onların <coughs> fiyatlarına. Dit zijn allemaal bijgerechten wat je erbij kan krijgen en de prijzen daarvan. En salades heb je hier. Burada da salatalar var. İçecekler. Ondan sonra burada da soğuk içecekler var işte seksen. Ondan sonra Red Bull mesela iki yüz dinar. Böyle ayran yetmiş dinar. Gayet ucuz. Burada da kahve türleri var. Baklava var.
Baklava ki.
Bak yok. Burada baklava mi olur?
Baklava.
Bak, baklava iç. Baklava iç. <laughs>
Baklava yazıyor. Normal baklava yazıyor.
Baklava yazıyor. E, Türk tarafı Kemal. Öyle arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın. Acayip e, hastayım aslında. Hasta olmuşum. E, uçağın içinde de e, ateşli ateşli geldim değil mi Kemal?
Evet, biraz da öyle oldu.
Oh, vraag je nu aan papa? Oké, ik zat naast jou.
Kusura bakmayın ama bu gezmemize e, engel değil tabii ki. E,
Gezmeye hiçbir şey engel değil.
<laughs> onu demedim.
<laughs>
<laughs> Desene şeyin e, gezmeyi duyunca merdiven nerede diye mi arıyorum ha?
Hmm.
Her neyse. Ee, ik ben eigenlijk best wel ziek. Ik ben vannacht een beetje ziek geworden. We, uh, tijdens de vlucht had ik ook koorts. Maar ja, dat neemt niet weg dat ik gewoon uh, lekker mijn dingetje ga doen. Het weer is hier lekker. Ik, ik zit met een verstopte neus en ik hoest af en toe. Maar uh, ja, of niet?
<laughs> Af en toe zeg ze.
Wat is er? Ben je moe? Vind je het mooi hier, Reggie? Of niet? Vind je het mooi hier? Wel bijzonder, hè, dat we gewoon Turks kunnen praten. Of niet?
Assalamu alaikum.
Neyse biz biz sonra kart alacağız.
Kunnen ook Nederlands.
Otelin içinde tabii ki e, internet var ama dışarıda olmadığı için e, bazı şeylerde e, aramamız gerekiyor. Mesela e, bazı yerler, tarihi yerlere, camilere, Taşlı Köprüyü nerede olduğunu öğrenmemiz için internetimiz lazım. Onun için sonra telefon kartı alacağız. Onun fiyatını da bildiririm sonra arkadaşlar. Aa, yürüttüler bile ekmeği. Oh. Salatamız geldi. De salade is er. En brood. Moeten we eigenlijk met uh, dingen eten, hè? Met dat vlees.
İstediğin gibi ya.
<laughs> Oh.
Lütfen lira.
Ja, al, al, orada, orada. Orada. Bak, hier.
Daar. Ay, sorry.
Alıp da bir daha atsana. Oo, tatlıcıya geldik arkadaşlar. Eski ahşap camlardan. <laughs> Kim var orada? <laughs> Bir girelim bir içeri bakalım neler varmış. Hayırlı işler. Oo, nefis gözüküyor tatlılar. Hmm. Vallahi nereye baksam tarih kokuyor. Şurada bir şey gördüm. Bakalım neler varmış. <clears throat> Nee, niet nu.
Allah.
Egemen wordt hier heel gelukkig van. Je hebt hier mamba's,
Mamba, Olgo.
cobra's. Jammer hè, dat je die niet mag meenemen. Eggy.
Egemen helemaal blij.
<laughs> Helemaal blij.
Daar ook.
Öyle haber var.
Merhaba.
Kijk dit. Oh, mama, kijk dit.
Ne kadarmış çilekler?
iki yüz lira abla.
Çok pahalı satıyorsun ya. Güzel tamam da çok pahalıya sat. Bak. Alıyorsan al.
Ja, kom halen.
<laughs> Eloş tabii ki çilek aldı.
Tut şunu tut.
Burada da su varmış. Güzelce bir yıkayalım eee, şeyimizi, çileğimizi. Çilekler de nefis gözüküyor bu arada. Ne kadardı çilek Kemal? Kaça aldın?
yüz elli.
yüz elli dinara.
Is dat de eerste dan?
Yani kaç euro?
iki yüz yirmi mi yapıyor?
Oh, sorry, nee, sorry, sorry.
iki?
Nee, sorry, nee.
iki yirmi mi?
Öyle bir şey yapıyor yani.
Her neyse. İşte böyle büyük bir halde pazarcılar var. Meyvacılar, sebzeciler.
Al.
Zeytinler mesela iki yüz seksen, üç yüz altmış dinar. Değişik değişik fiyatlar var burada.
Al da yani.
Şurada ballar varmış. Bakalım bu ballar ne kadarmış. Oo, bu ne? Bu ne? Acaba? O da bal mı?
O ne?
Çerez tatlısı mış.
Türk şeyi.
Çerez tatlısı. Merak ettim onunla. Acaba tadı nasıl? Alsak mı bir tane? Ve nasıl götüreceğiz? Soğanlar altmış. Efendim. Değişik değişik fiyatlar var arkadaşlar. Her şey, her şey taptaze. Şuradan gösterelim. Limonlar yetmiş. Bir de ete gidelim. Etlerin fiyatlarına bir bakalım. <coughs> Etler altı yüz seksen kaç grammış? altı yüz seksen gram. Burada da değişik değişik fiyatlar var.
Ne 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 o?
Et, brunch, brunch.
Bunlar?
Hep dana eti. Bunlar da hep dana eti.
Ne
Hep dana değil mi bunlar? Bu ne oluyor? Ne? Kemikli ne, ye, ye, yemeğe katılıyor normal. Kurutulmuş. Kurutulmuş. Onun da fiyatı kilosu mu? Bir kilosu. Heh. Bu da pastırma gibi bir şey herhalde. Pastırma yok. Hmm, sucuklar. Dur geçelim. Hepsi dana eti arkadaşlar buradaki. Tabii ki Türk tarafında olduğumuz için değişik değişik fiyatlar var. Şuradakileri de gösterelim. Burada da köfteler, şeyler. Abi de orada köftelerden yapıyor. Taze taze. Eline sağlık. Oh. Oo, değişik değişik ee, şeyler var. Yoğurtlar, bir de peynirler var. Bunların fiyatları ne kadar abi? Ben seni çekmiyorum zaten. Peynirlerini çekiyorum. Bu sokakta aynı Kemeraltı, işte çeyizlikler, altınlar. Şu duvar güzelmiş. Ela dur, Ela dur, Ela dur. Ela kız önüne gibi. Gel. Ay kız çeme bak, kız çeme. Makedon.
Vay, gel. Şöyle. Şimdi bir yere oturup kahvemizi içelim. Size bir tane bir şey daha göstereceğim ama geçtik mi geçmedik mi tam emin değilim onu.
Dit is gewoon te mooi.
Ta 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 tam.
Oh my god.
Bir tane daha dükkan vardı şöyle tam şeylerin giyindiği. Ella Happy.
Hoe vind je mijn jurk?
Kınalık. <laughs> Hangisimiş?
Kijk, kijk.
Çok güzel. Gel o yeri.
Ik wil die. En die. En die. En die.
Şu elbise.
En die, en die, en die, en die, en die.
Şuradaki siyah. Tam bizim kınalarda giydiğimiz.
Ik wil ze allemaal. Maar waar is die, die, die werken?
Ha, onu göremedim. Onu onu göremedim Ela. Gel bir onu bir arayalım. Dur. Ela. Kom.
Kijk,
Let's go.
oh, hier.
Ja, ik denk het. Een van die twee. Burası hep kafe dolu.
Ah, arme Lolly.
Arme Lolly.
Mama, zag je dat ze had hetzelfde shirtje aan die ik ook wil? Die ene halve zeg.
Die gaan we, die gaan... Oh, yorulduk. Şöyle bir kahve içelim dedik. Tatlarımızı da sipariş verdik. Onlar gelmedi daha. Bundan sonra da artık otele, e, odamıza geri döneriz diye düşünüyorum.
Evet. Az dinlenelim.
Çünkü pilimiz gerçekten bitti. Bu kadar e, çekim de yeter. E, sonra bir tek havuzu çekip ondan sonra da kapatırım e, büyük ihtimal. Ondan sonra biz de zaten e, yüzmeden yüz, yüzmeden sonra zaten e, tamamen pil biter.
Yarın kahvaltıya görüşürüz yani.
<laughs> Şey, bir şey diyeceğim. Pazarcılar bayağı tepkiliydi çoğu. Çekme çekme diye bayağı şey yaptılar. Olsun, ben gene yine de çekime devam ettim tabii ki. Ee, kapatalım.
Tabii ki.
Evet, öğrendim artık inceden.
Tabii ki.
Oh, moet ik wat drinken?
Yılmaz Erdoğan. Ya var. Tatlımızı çekelim, ondan sonra kapatalım arkadaşlar. Şuradan fiyatları da söyleyeyim, göstereyim. Bu çikolata yalnız. Het is alleen van de chocomel. İşte e, thee en koffielijst.
Een beetje.
Oo, süper. Teşekkürler.
Teşekkürler.
En dit is van de koude dranken.
Nee, maar je gaat nog van deze niet. Wat leuk van
En dit is van de, uh, hoe heet het? Uh, van de zoetigheid. We hebben Tralice genomen.
Oh, sterk. Oh.
Het is een bekende uh, zoetigheid hier. Dat gaan we even proeven.
Ee,
Mm, heerlijk.
Hmm.
Tralice nefis bu arada.
Güzelmiş.
Mis gibi. Bu da kola e, meşrubat fiyatları ve tatlı fiyatları.
Bana bir iş yok.
Evet arkadaşlar, tatlımızı yedik. Ee, evimize geldik. Dinlenme vakti. Az sonra da azıcık yüzmeye gideriz. Havuzu gösterecektim ama daha sonra gösteririm. Ee, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Yarın kahvaltıda görüşürüz değil mi arkadaşlar? Hadi bay bay deyin. Tot de volgende vlog. Bedankt voor het kijken tot zover. En morgen zien we uh, uh, jullie weer met een andere vlog en een andere plek van Skopje. Doei!